Allah Allah, bitmiyor senin alışverişin sabah akşam sabah akşam. Yeter ya.
Baba bu neymiş?
Ne o?
Merak ettim.
O nevi sütlü çikolata kaplı.
Yok beğenmedim.
Yok beğenmedim canım.
Dur. Bugün 8, 6 ve 9 markaları alıyoruz. 8, 6 ve 9.
Türk markaları alıyoruz.
Evet. Buna bakayım.
Tamam, bunların hepsi 8 6 9 baktım ben.
8, 9. Bu da 8, 9.
Sepet alsaydınız keşke şekerim.
Bunlar da 8 6 9.
Tamam. Devam.
Düştü 8 6 9'un biri.
<laughs> 8 6 9'un biri düştü.
Ver 8 6 9. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Bakıyorum. İlk önce 8, 6, 9 mu diye bak.
Sen benim tutkumu yedin değil mi?
Evet.
Evet aşkım yedi.
3 tane yedim ya.
Daha var mı?
Yok.
Evet.
Yok diyor. Var mı yok mu?
Yok aşkım.
Yok diyor. Bir tane tutku alacağım kendime.
Ben kendime alacağım. Dur bir bakayım. 8, 6 ve 9 bu benim.
Ver. 1, 2, 3, 4 oldu.
O benim.
Küçüğü de sana.
3 tane kaldı.
Nasıl?
4 tane aldım.
Sepet alsaydınız da küçük canım.
3 hakkın kaldı. Sen tatlı alacak mısın kendine? Spangili aldım. Ben saymadım onu. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane hakkın kaldı.
Ya.
Evet.
Sanki niye sayıyorsun?
Süpangireyi niye sayıyorsun? O tatlı.
Aa, siz onu saymaya bunu şirkete düştük ya.
Ya bana ne?
Aa, tamam tamam hadi.
Ya. 3 hak daha.
Tamam, şurada senin Ülker çikolata gofretin var.
Ya dur ben kendim alacağım.
Ama hep kendini seç.
Elleri doldu babanız.
Aldın ya ondan.
Ya dur bir.
Ha, onu kendine almadı.
Hesaplıyorum.
Sana aldı ya.
Bana almadı, kendini aldı.
Öyle mi?
Ne?
Baba bir hak daha var.
Hayır hayır.
Bir hak daha.
Lütfen.
Ya.
E sen boynundaki ne?
Ne alacağına bağlı. Ne al? Bundan alacaksan verebilirim.
E sen boynundaki ne?
Daha ondan alacağım.
Tamam, veriyorum.
Şş, boynundaki ne? Markete öyle mi gelinir?
Evet.
Nereden geliyorsun sen?
İncir altında.
Piknikten değil mi?
Altından evet.
Piknik mi yaptın sen orada?
Evet.
Ne yedin?
Ya onu da söyleyemem.
Mangal yaptı.
O saklı.
Mangal yaptı.
Gel gel.
Söylenmez.
Gel şuralarda bir bak gel.
İki aklım daha var.
İki hakkında hadi al da gidelim lütfen.
Ya dur be. Aa. Hızlandırınca onu hızlı yapmaya çalışıyorum sonra. Ya. Hızlı hızlı deme.
Şey yapabiliyorsun sen.
Cips alacağım.
Bunu seviyorsun.
Biskolata.
Çikolatayı.
Yok ben cips alacağım.
Cips. Tamam. Hangisi?
Dur.
Burada bayağı çeşitler var.
Bayağı. Hangisini? Ya sevdiğim bir şey. Mevsim.
Evet, mevsim yoğurt yeşillikli. Sen seviyorsun bunu.
Evet.
Son bir tane hakkımız kaldı. Al bitirelim.
Dur. Kendim seçeceğim bakacağım.
Şöyle mi? Şu geçme.
Takıp getirsenize bana.
Eslem. Çabuk seç.
Efendim.
Video bitiyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye bye.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. <laughs>